Şehrullah ayının daima ilk perşembesini cumaya bağlayan gece Regaib Kandili'dir. Bu Regaib Kandili'nin <clears throat> efendime söyleyeyim iki fazileti var. Birincisi, Peygamber Efendimiz'e hamile kaldığını Amine annemiz bu gecede fark etti. Peygamber Efendimiz'in hamile oluşunun farkına vardı. Böylelikle alemleri nurlandıran, alemlere rahmet vesilesi olan Peygamber Efendimiz'in de zerresinin babasının sülbünden ana rahmine düştüğü gecedir. Tabii ki <clears throat> aynı zamanda bu mübarek gecede de Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor ki, yerin göğün bütün melekleri gökyüzünden yeryüzüne Kabe Beytullah'ın oraya boşalırlar. Gökyüzü bomboş olur. Bütün meleklerin hepsi Kabe'ye toplanırlar ve orada ağlaşırlar, dua ederler, Rablerine niyazda bulunurlar. Kabe <clears throat> Allah-u Zülcelal'in evidir. Ve <clears throat> oraya gelen melekler tabi bizim gibi etten kemikten müteşekkil varlıklar değildirler. Nurdan yaratılmış varlıklardırlar. Onun için hani meleklerin sayısını Allah bilir. Lakin onlar nurdan oldukları için onlarda bir izdiham, bir sıkışma, bir yer darlığı diye bir şey olamaz. Işıksal varlıklardır onlar. Düşünün şimdi bu bulunduğumuz yerde 6 tane lamba var. 600 tane lamba da olsa gene bu 600'ün ışığı da buraya içerisine sığar. Çünkü nurdan yapılmıştırlar. Onlar da o şekilde yerin göğün melaikesinin sayısını ancak Allah bilir. Hatta öyle rivayet olunur ki bu Kabe Beytullah'ın gökyüzünde tam böyle üstünde Beytül Ma'mur denilen yeşil nurdan yapılmış bir Kabe vardır. O Kabe'yi devamlı melekler tavaf ederler. Ve daha bir meleğe ikinci bir tavaf sırası daha düşmedi. Düşünün sayısını ki Allah da devamlı da yaratır. Bütün bu meleklerin hepsi gelirler, Kabe'nin orada birikirler ve Allah Zülcelal onlara der ki, ey benim meleklerim, nedir sizin istediğiniz? Ne için Kabe benim evimin orada doluştunuz? Ne için ağlaşırsınız, sızlaşırsınız? Nedir? Söyleyin, istediğinizi vereyim. Onlar da derler ki, Ya Resul, Ya Rabbi, biz bu Recep ayında oruç tutanların bağışlanmasını istiyoruz. Bizim buradaki toplanmamızın sebebi budur der. Allah Zülcelal der ki, ben onu halihazırda yaptım zaten.
Siz daha bana dua etmeden onlar Recep ayına hürmettir diye, sünnettir diye daha niyet ettikleri anda oruç tutmaya hepsinin günahlarını affeyledim gitti. Rahat olunuz diyerekten meleklere Allah Zülcelal böyle seslenirler. Çok mübarek bir aydır. Bu Recep-i Şehrullah Allah'ın ayıdır. Ve içerisinde iki kandil bulunur. İşte birincisi bu ilk perşembe gecesi olan Regaib kandilidir. Onun da efendim söyleyeyim günü belli değildir. İlk girdiği zaman ilk perşembesidir. Ama birine gelir, ikisine gelir, üçüne gelir. O belli olmaz. Lakin daima ilk perşembesidir. Şeyin gecesi ise bellidir. Miraç kandilinin gecesi o 27. gecesidir. O da Peygamber Efendimizin başka hiçbir peygamberlere nasip olmuş olmamış büyük bir mucizesidir. Miraç kandili. İnşallah onu da idrak etmeyi bizlere Allah nasip eylesin.
Amin.
İnşallah bu Allah'ın ayına, bu Allah'ın gecesine hürmet edelim arkadaşlar. Bu mümin oluşumuzun şiarıdır, ispatıdır. Sadece dilde ben müminim, ben Müslümanım diyerek olmaz. Allah Zülcelal amellerimize bakar. Bakar bakalım Allah Zülcelal bu ayını madem benim ayımdır diye söylemiş, gerçekten kendi ayıdır diye biz o aya öyle hürmet edebiliyor muyuz? Bu gece regaib kandilidir diyerekten acaba bir harikuladelik gösterebiliyor muyuz? Bir kalbimiz bir coşkuyla doluyor mu? Bir gayret sarf ediyor muyuz? Elimizden geleni yapıyor muyuz? İstiğfar ediyor muyuz? Zikir çekiyor muyuz? Efendime söyleyeyim bir boy abdesti olsun alıyor muyuz? Oruç tutuyor muyuz? Allah Zülcelal buna göre bizi bu ayına, bu gecesine hürmet ediyor muyuz, etmiyor muyuz diye ona göre puan verecek bize. Müminin nedir sıfatı? Allah Zülcelal'in kutsal ilan ettiğini kutsiyet verir. Mübarek tuttuğunu o da mübarek tutar. Kıymet verdiğine o da kıymet verir. Bu geceyi böyle normal diğer geceler gibi hissedemez bir mümin. Mutlaka elinden geleni ardına koyması lazımdır. İşte biz de bu geceye, bu aya hürmet verdiğimizi göstermek için burada toplanmış bulunuyoruz. Zikrimizi yaptık, tövbemizi ettik, daha edeceğiz inşallah imsak vaktine kadar. Yarın inşallah oruca da niyetlenirsek çok aliyül ala olur. Sadece tek cuma günü oruç tutmak mekruhtur. Eğer bugün tuttuysak yarın da tutabiliriz ama bugün tutmadıysak yarın tutacakları olanların cumartesi de beraber tutmaları gerekir. Ve bu yüzden Allah-u Zülcelal'den biz mağfiretini isteyeceğiz. Rahmetini isteyeceğiz. Sadece bencil olmayacağız. Ya Rabbi beni bağışla, beni bağışla diye dua etmeyeceğiz. Bakınız Fatiha suresinde bile İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Ancak senden yardım dileriz. Sana sığınırız.
Sığınırım, yardım beklerim bile dedirttirmiyor Allah. Fatiha suresinde bencil olma. Bütün ümmeti Muhammed'i için dua et, anan baban için dua et, kardeşlerin için dua et, ihvan kardeşlerin için dua et, bütün herkes için dua et ki o zaman melekler de sana da olsun diye mukabelede bulunurlar. O zaman Allah Zülcelal o duayı kabul etmesi çok daha kolay olur. Bir müminin bir müminin gıyabında yapmış olduğu dua Allah katında en çok, en çabuk, en hızlı şekilde kabul edilen duadır. Onun için birbirimize dua edelim İnşallah. Allah Zülcelal efendim bu gece şeye kadar, güneş doğuncaya kadar dualarımıza icabet buyuracak. İstersek sağlık, sağlık verecek. İstersek bereket, bereket verecek. İstersek af dilersek affedecek. Ne dua istersek şimdi fırsattır ve mutlaka bu duaları Allah Zülcelal kabul edecek. Bu bir fırsattır. Çünkü her şey Allah'ın elindedir. Onun bunun arkasında koşturup ezileceğimize Allah Zülcelal'e efendim dua ederiz. Allah Zülcelal karşılık beklemeden yardım eder. Efendime ufacık bir gayretimizde de kabul eder. Efendim hemen duamızı kabul etti mi o sebeplerini yaratır. Ondan sonra bir bakırız ki hiç ummadığımız bir taraftan yardım gelmiş. Aklına hayaline bile gelmez. Oturup düşünerek bulamazsın. Plan yapmakla olmaz. Allah Zülcelal ol dedi mi olur. Kaldırın hastalığını der, kalkar. Şimdi insanlar bir telaş kapladı. Ne yapalım, ne edelim? Çözüm nedir? Maskeyle dolaşalım diyorlar. Maskeyle dolaşırsak kurtuluruz. Allah Zülcelal'in hasta ol diyeceği adam maske değil, çelikten, demirden kabın içerisine koysan gene hasta olur. Dolayısıyla hastalıklardan değil Allah'tan korkmak lazımdır. Allah Zülcelal koruduğuna ise bütün herkes yüz suratına hapşursa gene hasta olmaz. Allah Zülcelal hasta ol demedikten sonra. İşte insanlar Allah'tan korkmayanları Allah böyle ufacık bir şeyle, gözden görülmeyecek şeyle bile dünyayı titretti Allah Zülcelal. Ekonomilerini batırdı, kendilerini hapsetti. Bir virüs dedikleri şey o Allah yoktur diyenleri, o Allah'tan korkmayanları, o zalimleri efendime söyleyeyim bir virüsçükle terbiye edecek kuvvete sahiptir Allah Zülcelal. Lakin Allah'tan korkarsak başka hiçbir şeyinden korkmamıza ihtiyacımız yoktur. Bu gece dua edelim.
Efendim söyleyeyim ki Allah Zülcelal bize sıhhat afiyet versin. Bize dua edelim ki borcumuz varsa eda versin. Dua edelim ki korktuğumuz varsa emin kılsın bizi ondan. Bir çıkmazımız varsa dua edelim açılsın kapılar. Allah Zülcelal bize dualarımıza icabet buyuracak. Dua etmenin de bir edabı vardır. Peygamber Efendimiz'e salatü selam getirelim. Duamızı yapalım. Salatü selamla bitirelim. Allah'a hamd edelim. Bu şekilde olan duaları Allah inşallah dergah-ı izzetinde kabul buyurur. Mübarek olsun hepimize arkadaşlar. Bu geceyi inşallah feyzinden, bereketinden almak için bir dört rekatlık da bir tesbih namazı kılalım. Bunda seyrek, ender kıldığımız bir namaz olduğu için bir hatırlatma yapalım. Niyet edeceğiz inşallah Allah rızası için dört rekat tesbih namazını kılma ederekten tekbir aldıktan sonra Subhaneke okuduktan sonra 15 kere Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber. Tesbihtir bunlar. Onun için tesbih namazı demişler. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. 15. de ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sonra imam bir Fatiha okur, iki İhlas okur. Yine ondan sonra 10 kere Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Rüküda öyle, kıyamda öyle, secdede öyle, tahiyyatta öyle, hepsinde de 10'ar kereyi tamamladık mı birinci rekat tamamlanmış olur. Diğer rekatları da aynı şekilde dörde tamamlayalım inşallah. Allah efendime söyleyeyim bütün günahlarımızı affeylesin. Hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda versin. İnşallah kabirlerimizi purunur, makamlarımızı cennet etsin. Bizim gelmişlerimizin, geçmişlerimizin dualarımızı kabul eylesin. Herkesin ne duası varsa bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.